Sadece fotoğrafını çek dayı.
Şu anda öğrenci işi pompa sistemini görüyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Bir adet <laughs> çamaşır makinesi hortumu, bu su gelenlerden.
Çamaşır makinesi.
Bir adet 2,5 litrelik Coca-Cola.
Coca-Cola olmuş.
Coca-Cola olması şart. Biraz bant şurası içinde. Bu zaten damacana ile beraber gelen mavi kapak. Bu da bildiğimiz Abant su. Arkadaşlar deneyimizi gerçekleştiriyor. Buyurun arkadaşlar. Anıl Ürey, Cumali Balcı.
Selamlar.
Evet. <laughs> Olay bu.
Şişir.
<laughs> Şişirme pompası.
Tamam. Suyu çek abiciğim.
Veriyorum.
Bekle, çekiyor musun?
Çekiyorum ben kayıtta şu anda.
Ver suyu.
<laughs> Bayağı da tazyikli akıyor gördüğünüz üzere.
Bir pompalamada bir bardak su.
<laughs> Her pompa.
Her şey ayarlı. Her pompa bir bardak.
Tamam. Tamam, tamam.
Her pompa bir bardak su.
Tamam, götür benim yerine koyalım.
<laughs> Ve pompalı damacanız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.